Allah'ın bildiğini Allah sana vahiy mi gönderdi sen cehennemde yanacaksın diye?
Evet. Vahiy gönderilen o kitap, o kitaplarda yazıyor. Evet.
Abi ne saçmalıyorsun sen ya?
Saçmalayamıyorsun. Sen saçmalıyorsun. Bak milletin yani ha, o o o o sen öldüğün zaman göreceksin bu halini.
Sen nerede yaşıyorsun? Sen kimsin ki bana cehennemde yanacaksın diyebiliyorsun? Sen göreceksin mi? Sen, sen ölenin ne hale geldiğini gördün mü?
Ha görecek. Ya şu rezil hal.
Sen ölenin ne hale geldiğini gördün mü hiç?
Rezil, rezil hal bak yapma.
Bak bir şey söyleyeceğim. Sen ölenin, sen ölenin ne hale geldiğini gördün mü?
Hiçbir şey yok, hiçbir şey yok. Var her, her taraf. Her taraf, her taraf, her taraf, her taraf.
Sen gördün mü? Sen toprağa yatanın ne hale geldiğini gördün mü?
Her taraf, her taraf. Bir görüyoruz biz.
Ya bir defolun gidin bu ülkeden ya. Allah aşkına bir defolup gidin ya.
Ya bu ülkeden sen defol git. Çünkü siz fazlalıksınız.
İnsanın başına bela oldunuz.
Siz terbiyesizsiniz, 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 rezilsiniz.
Bela. Bela.
Bir gram edebiniz yoktur.
Biz mi reziliz? Senin mi edebin var? Sen mi öğreteceksin bize edebi?
Evet var. O millet biliyor. Edepsizsin sen.
Sen mi öğreteceksin bize edebi?
Evet öğreteceğim ama öğrenmiyorsun.
Hadi öğretsene. Hadi öğretsene.
Öğrenmiyorsun.
Hadi öğretsene.
Ne mi var ne yok? Ha ya size göre bir şey yok doğru.
Kime göre var ya? Kime göre var?
Ha, bana göre var evet.
Sen nerede yaşıyorsun?
Bana göre konuşma fazla bağ bağırma.
Bana göre de senin kafandaki yanlış.
Fazla bağırma.
Bana göre de senin kafandaki yanlış.
Terbiyesizlik yapmayın be.
Nasıl olacak?
Terbiyesizlik yapma.
He?
Evet terbiyesizlik yapma. Siz açık, siz açıkta yapıyorsunuz.
Senin edebin, senin, senin edebin çocuklara tecavüz edilirken neredeydi?
Ya konuşma. Sen, sen onun yanında mıydın?
Neredeydi?
Sıra sende miydi?
He?
Sıra sende miydi? Sen sıradan bekliyordun sen.
O tarikatlarda çocuklara tecavüz edilirken neredeydin?
Terbiyesiz. Sen orada mıydın? Terbiyesiz sen orada mıydın?
He?
Tamam lütfen. Lütfen rica ediyorum.
Terbiyesiz sen orada mıydın? Sıradan bekliyordun.
Allah hepinizin belasını versin.
Senin belanı versin Allah.
Bak Allah hepinizin
Senin belanı versin
Böyle
belasını versin.
Allah.
gelin isterseniz siz biraz daha.
Allah senin belanı versin. Ver, verdi zaten.
Lütfen rica ediyorum. Beyefendi lütfen siz de kapatır mısınız? Biraz böyle gelin isterseniz biraz daha sakin.
Cehennemde yanacakmışım. Sen kim köpeksin pardon ya?
Şerefsiz.
Sen kim köpeksin?
Şerefsiz. Şerefsiz sen.
Sen kim köpeksin?
Sen şerefsiz.
Hanımefendi biraz daha böyle gelin.
Aynaya bak da konuş. Terbiyesiz. Ahlaksız.
Beyefendi lütfen.
Ne konuşuyorsun? Şuna bak be.
Ben, ben merdivenden çıkarken ne hakkı var bana cehennemde yanacaksın demeye?
Sana ne?
Ne hakkın var?
Allah kitap diyor, şerefsiz diyor.
Ne hakkın var? Ne hakkın var?
Konuşma. Allah kitap diyor, kadına şerefsiz diyor.
Sen benim bak ben sana bir saniye, bir saniye,
Konuşma. Ne konuşma lan? He?
Tamam sakin
Ötme.
bir saniye, bir saniye.
Allah kitap diyor, şerefsiz diyor.
Arkadaşım bir saniye, bir saniye.
O kendisine söylüyor.
Ben hayır bir saniye.
Kendisine söylüyor.
Bir saniye.
Hayır ben dinlemem seni.
Ben merdivenden çıkarken, ben merdivenden çıkarken sana ne yaptım da bana cehennemde yanacaksın dedin?
Dinlemem. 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 Ben ce hayır cehennem var dedim.
Ha?
Yanacaksın dedim. Cehennem var dedim.
Hacı abi, Hacı abi tamam boş ver, boş ver.
Amca tamam lütfen.
Amca ben git Ya bu bir
Uzatma.
Amca tamam.
şey olmaz tamam yok.
Ne duruyorsun tamam. O gitsin o yana ya.
Amca tamam sen sakin ol bari.
Hacı abi bir şey olmaz sen kendi
Ablacığım.
Tamam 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 ben buradayım.
kendini bil boş ver. Abi sen kendini biliyorsun.
Hayır benim ahlakımı bozmayacaksın.
Tamam abi. Herkes boş ver abi.
Seni ilgilendirmiyor. İlgilendir ahlakımı
Siz gelin biraz böyle isterseniz.
Ya seni ne ilgilendirir benim? Ya hani diyelim Kim?
Ya Bozuyor, terbiyemi bozuyor.
Bir saniye.
Ya hanımefendi şey yapmayın.
Hadi diyelim ki ben kötü kadınım.
Tamam git.
Hadi diyelim ki ben kötü. Sana ne lan? Sana ne?
Var, var benim ahlakım bozuk.
Sana ne?
Amca, amca sakin sakin ol.
Bakma bak bak bir şey söyleyeceğim. Ben götümü açsam da bana bakmayacaksın o zaman.
Tamam dinlemiyorum, dinlemiyorum. Dinlemiyorum hadi.
Bakma lan bakma.
Dinlemiyorum.
Ara polis şikayet.
E, tamam şikayet et.
Tamam hanımefendi tamam.
İki taraf da aynı şeyi ya.
Bana diyemez. Bana diyemez. Diyemez.
Sen adamı bağırma o zaman ya.
Artık şikayet.
Bağırma o zaman bu adama.
Tamam hanımefendi gitsin tamam. Hanımefendi böyle ileriye alabilirsin.
Bana
Tamam boş ver. Kendinizi şey yapmayın.
Gelin siz biraz sakinleşin.
Gelin böyle bu tarafa geç.
Aşağıda alabilirim sizi. Bir su için isterseniz. Biraz sakinleşin siz de.
E biz de öyle canım dinlemiyoruz.
Kimse benim çocuğumun yanında da diyemez.
Diyemez. Diyemez. Diyemez.
Yok öyle bir şey.
Diyemez.
Burası Türkiye Cumhuriyeti, kabul edeceksiniz. Kabul edeceksiniz.
Hanımefendi. Hanımefendi. Bakın çocuğunuz korkuyor.
Ne demek yani?
Laik bir ülke, laik.
Hanımefendi çocuğunuz korkuyor.
Öyle mi?
Biraz.
Hadi siktir git Afganistan'a.
Tamam.
Hadi siktir git.
Tamam sakin olun. Çocuğunuzu da alın.